Geldiniz. Aynen. Şu an kar yağmış. Bizim beş şehirli hiç yağmıyor. Vallahi şanssızlık. Lan ben parkurdaydım. Arkadaşlar yüzüm kaç abonede güzelliğimi söyleyeyim mi? Oğlum ben bir yüz abone yapın. Ben artık yüzümü göstereceğim lan. Yemin ederim. Eşyalar alabiliyoruz. Hmm. Anladım. E güzel. E ben bunlarla troll yapmaz mıyım? Tabii para biriktirmem. Ne oluyor lan? Tavşan mıyım lan ben? Arkadaşlar tavşan kolay oldu. Her gün zıplayacağım. Ay! Oha. Hadi zıplamam yok muydu? Hayır. Korkunç. Hayır. Ay. Ha bir de bu eksikti. Gel gel. Ye beni ye ye ye. Arkadaşlar en sevmediğim şey okul. Aynen. Arkadaşlar hanginiz okul sevmiyor? Allah'tan bir ben varım ya. Arka. Arkadaşlar YouTuber'ların oyununa girmemi istiyorsanız tabii bu oyunu YouTuber'lar yaptığını gözükmüyor. Keşke Samet Kaltaş yapsaydı lan. Lol oldu ha. Boşuna mı zıpladım lan ben? Boşuna mı zıpladım lan ben? Ben batacağım. Oha lan Roblox çıldırdı. Haydi kardeş. Robot kafayı yedi. Tek kelimeyle buton bas kız. Tutun ola bin. Sensin lan o. Ne ya? Ben de oğlum. Allah Allah. Işığa yakın kal. Herhalde FNAF'tan ay gelecek. Bana ne? Bunu kim yaptı lan? Bu ne lan? Oğlum. Gitmeyin. Hayır. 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 Ben burada ölmek istemiyorum. Ne oldu lan? Yeter ama ha. Arkadaşlar kaç kere kayıt alıyorum.
Neden? Hangisi yapıyor lan? Hı. Oyun benim bunu buluyor, beni buluyor ya. Yemin ederim kızdım ha. Yemin ederim kızdım. Ne bakıyorsun lan, bakın ol bakın. Hatta bu bakon bakon önde giden bakon. Hangisi bastı lan? Ben ne olduğunu anlayamadım. Bu neydi lan şimdi? Yüzde yüz bu neydi? Oha oha ben işte ben. Hadi. Hayır. Aha şimdi yandı. Hatta yanmadı tek kelimeyle. Ve o sırada kolay. No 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 no. Tıp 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 tövbe tövbe. Arkadaşlar neden benim hiç YouTuber arkadaşım yok? Hı. Ne olur. Abi ne olur. Benim Roblox arkadaşım. Kafayı yedim. Ben burada neden çoğu kız? Hatta çoğu iki kişi erkek, iki kişi kız. Bu ne lan? Bronz aslan. Bronz aslan. Gelsin lan o. Oha adam adam hile yapmış. Adam salak mı? Veya onunla gitmemiz gerek. Oha lan adam. Adama özendim. Lan anladık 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 bunu aslan. Dı. Arkadaşlar ben zaten bunu değiştireceğim bu kostümü. Ama saç değiştirmeyeceğim. Para kazanmak istiyorum para. Oha lan. Çok kişi geldi. Oha havada yürüyorum. Havada yürüyorum. Arkadaşlar ben vallahi kule savaşları daha iyiydi. Kule savaşları daha iyiydi. Hop. Ne oldu lan az önce? Ne oluyor lan? Lan yılbaşı ne alaka oğlum? Aha. Bu ne lan şimdi? Where are we? Ben bu çocuğu takip edeceğim lan. Çocuk yürümüyor da. Neyse çocuk beni ya. Tek kelimeyle çık çık. Çocuk senin yüzünden kaybedersen.
Sen ben pataklarım ha. Hadi bay bay. Oha lan, çocuk hile yapmış. Aman ben de hile yaparım lan. Ne oldu lan az önce? Huh. Huh ne lan? Salak. Salak oldu salak. Olmuyor mu? Hiçbir şey anlamadım lan ben. Arkadaşlar benim neden on beş T L'm var? Lan on beş T L'm gerçekte olsa ben harcarım lan. Arkadaşlar size yüzümü kaç abone göstereyim? <laughs> Az bozdum. Arkadaşlar beni yüz abone yaparsınız. Allah şahidim olsun. Yemin ederim. Ne yapacağımı söyleyeyim mi? Yüzüm göstereceğim lan. Yüzüm göstereceğim lan. Şaka bir yana yüzüm göstereceğim oğlum. Gerçek. Vallahi yüzüm göstereceğim. Yüzüm böyle değil tabi. Ben bandaj falan takıyorum zaten. Kickbox hariç. Zaten takacağım arkadaş. Kickbox'ta da takacağım. Hmm. Ben buradan çıkmak istiyorum ama haksızlık kardeşim. Buradan zıplarsan gidersin. E doğru. Oha lan, çocuk bize yardıma gelin diyor. Aslında ben hmm, hmm. Kolay troll fikri yok mu? Yok mu? Aa! Love mı? Love mı? Üç players one one. No. Ay, arkadaşlar benim çok güzel İngilizcem var. No. Hayır demek no'dur, hayırdır kardeşim. Blood hell. Blood. Blood hell kardeş. Blood hell'de. Blood hell ne yapıyorsun? Ne oluyor lan? Hemen Slenderman veya Backrooms gelmeyecek değil mi? Backrooms. Hadi lan. Lan! Çocuk geçti. Buraya ben geçeceğim. Ne? Hayır. Ben de şu an var.
Lan. Hayır. Hı. Ben öne geç. Tabii ki de öne geç. Abi sen ne yapıyorsun? Salak mısın? E sen ölmeyeceksin mi? Oha lan çocuk gri giyinmiş hep. Salak. Arkadaşlar ben o şeyden aldım. Konuşmaya gelmiyor değil mi? Ben şundan alacağım. Çüş. Bak ondan öndeyim. Ben öldüm lan. Öleceğim dedim. Lan sen ne sanıyorsun oğlum Lok Lok ha? Çocuk Lok Lok salak sanıyor da. Çocuk ayıp etmiş. Hayır. Ben ölmeyeyim. Oğlum seni keserim lan. Aa. Çocuk öldü. Mantıklı. La biz geçtiğimizde geliyor. Yani gelmiyor. O salak mısın? Ama salak diyen ne yaptı biliyor musun sen? Ben ölmüş Yeter ya. Yeter. Ölsem de ne olacak? Oy oy geçiyorum. Gidiyorum ben. Ne oldu lan az önce? Ne oluyor lan? Ne alaka lan bu? Ben yaptım. Aynen kolay söndürdü. Değil mi? Kolay aferin.
Aa, herkes kırmızı var. Uy, Spiderman, Spiderman. Her şey. Yeter ama. Yani arkadaşlar ben bunu katlayam. Neyse. Ben de başka oyuna girelim. girelim. Şaka şaka. Ben hangi oyunun konseptini yaptıysam onu yaparım. Ne? Şaka mısın? En sevdiğim oyun kar topu be dostum. Bak benim YouTuber olduğumu anladı bu. Aynen benim YouTuber olduğumu anladı bu. Hı. Pala. Benim palam. Lava düşme. Ben de bana düşme. Ben bana düşersen ben de seni kolay kendi veda etti. Aga be. Oha bakon bakon. Bakon bakon. Üç tane bakon var lan. Yüzde yüz. Hadi. Ben ne oluyor lan diyorum. Bu ne lan? Yeter. Düştüm. Ne? O, o, ay. Aman. Bana ne bundan, bana ne? <laughs> Ne yaptım lan? Yok düşmediler en azından. En azından. Sen idare edelim. Ben o kadar akıllıya çıktım boşuna mı la? Asit yayılıyor. Sensin o. Kısa. Kaç dakika olmuş? Kaç dakika oldu lan? Emin ederim kaç dakika olduğunu. Arkadaşlar, ne haber arkadaşlar? Bu kız Tek git. Benim şu an... Arkadaşlar ben kızan ne yapalım? Ben de ona kızarım. Mantıklı. Eğer sana bir şey derse sen de ona bir şey dersin ya. Mantık olarak birisi sen kızarsın, sen de ona kızarsın kanka. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın tek kelimeyle. Canım. <laughs> Salak. Arkadaşlar çok güzel meyve suyu sandım. Çocuk bir içti Allah'ına kavuştu. Bu ne? Ne? Ay yere oturmak. Bu ne lan? Bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum? Bu ne lan? Aa, bu gerçekte kel miymiş? Burada tek saçlı olan benim. Mantık. Benim saçım çok güzel. Burada küçük kafalı öldür. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Allah aşkına bu kafayla tsunami yaşanır. Bay bay. Abi en azından yumrukla tek tek. Hani lan? Ah! Oyunu ben en yukarıda benim. Aç! Abi özür dilerim abi. Tam da oraya düşmek istiyordum ya, buton baksın neymiş. Niçin Türkçe çevirmiyorsun la? Ben daha çok mıyım? Gel. Eski ses böyleydi. Ö. Nasıl? E nasıl? Tek kelimeyle nasıl? Nasıl? Tek kelimeyle nasıl? Tuvaletim geldiğinde ben. Gel gel. Ne? Ne? Aha aha. Hadi arkadaşlar nazlanmayın. Lan yapın onu. Öleceğiz. Bunlar kendilerinin canını sevmiyor mu? Lan at kalıp şuraya gidelim bitti be. Aferin.
E, buradan dışarıya çıkabilir miyiz? Ne bileyim ben. Ama kafam nasıl çıkıyor? Bu ne lan? Kafam gitmiş. Bakın ben senin. Yani de ülke. Lan bu ses ne? Bir, bu tehlikeden kurtulak da bitiş yapak. Du sus bi bi bi. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün buton basma dört oynadık. Görüşürüz, bay bay.